Arsuz Madenli Mahallesi'nde faaliyet gösteren Uluçınar Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Haftası nedeniyle birçok etkinlik düzenledi. Engellilerin sevgiyle bütünleşen el becerileri, özgüveni arttıran etkinliklerle harmanlandığı keyifli etkinliklere imza atan Uluçınar Rehabilitasyon Merkezi, Engelsiz Mucitler tiyatro gösterisiyle büyük alkış aldı. Tiyatro oyununu sergileyen özel bireyler sandalye kapmaca, halat çekme, dans ve müzik gösterileri, palyaço eğlencesi ve daha birçok etkinlikte gün boyu eğlendiler.
Ne kadar? Senin hocam.
Uluçınar Rehabilitasyon Merkezi ortakları uzman fizyoterapistler Nezih ve Necmi Gökpınar, öğretim kadrosu ile veliler hem çok eğlendiler hem de özel bireylerin aldıkları eğitimin sonuçlarını gördükçe duygusal anlar yaşadılar. Toplum içerisinde farklı engel gruplarının bir arada bulunabileceği farkındalığını yaratabilmek adına yapılan el baskıları ise takdir topladı.